İnsaf bu kadar eziyet kim çeker? Her lafı her sözü ayrı keder. Özrü kabahatinden de beter.
Konser, tiyatro ve festival yasakları gündemdeki yerini koruyor. Bu yasaklara tepkiler sürerken benzer bir uygulama da Çorum'da gündeme gelmek üzere. Çorum'un Osmancık ilçesinde kaymakamlık ve belediye tarafından Pırlanta Pirinç Festivali düzenlenecek. Festivalde sahne alacak isimlerden biri de Aleyna Tilki. Tilki'nin 24 Eylül'de vereceği konser Diyanet Sen Çorum Şube Başkanı İsmail Şanal tarafından hedef alındı. Şanal sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Aleyna Tilki konserinin iptal edilmesi için çağrıda bulundu. Şehrin kültürüne, sanatına, sosyal yaşamına, geleneklerine, değerlerine ve inancına katkı sağlamayan, dini ve milli değerleri ayaklar altına alanları Osmancık'ta görmek istemiyoruz ifadelerini kullandı. LGBTİ artıları da hedef aldığı açıklamasında Tilki'nin toplumun ahlakıyla zıt bir hayat yaşadığını iddia etti. Kaymakamlık ve belediyeye programın iptali için çağrıda bulundu.